Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Bu videoda balinaların bilmenizi istemediği üç adet siteyi sizlerle paylaşacağız. Hazır ayı gelmişken, Luna tüm piyasanın altını üstüne getirmişken bu tarz videonun faydalı olacağını düşündük. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten videonun açıklama kısmında bulunan link ile Telegram grubumuza katılmayı ihmal etmeyin. Orada da anlık haber ve önemli grafikler paylaşmaktayız. İlk önce CoinMarketCap'i açtım ve görmüş olduğunuz gibi piyasa sağlam bir düşüşte dostlar. Anlık olarak Bitcoin yirmi sekiz bin dolar civarında ve açıkça ayının geldiğini söyleyebiliriz. Tüm kripto paralarda yüzde elliye varan düşmeler mevcut dostlar. Ayıyı bir nevi Luna'da getirdiği söylenmekte. Anlık olarak Luna görmüş olduğunuz gibi yüzde doksan altılık bir düşüşe imza attı maalesef. Ve şu anda değeri sıfır nokta sıfır otuz dört sentte. Şöyle bakacak olursak daha geçen ay yüz on altı dolar civarındaydı. Geçen hafta ise seksen doların üzerindeydi. Şunu asla unutmayın dostlar, bu proje CoinMarketCap'te ilk on sıradaydı. İlk on içindeydi. yüzde doksan dokuza varan bir geri çekilme düşme yaşadı. Yani bunun kesinlikle garantisi yok dostlar. Bugün Luna düşer, yarın B N B çakılır vesaire. Hiçbir şeyin garantisi yok. Onun için kar almayı unutmayın. Paranızın tamamıyla kriptoya, hisse senedine giriş yapmayın. Örnek veriyorum, paranızın yüzde yirmisi ile kriptoya vesaire girebilirsiniz. yüzde sekseni ile garanti olan altına vesaire yatırım yapmayı unutmayın. Ben bu şekilde yatırım yapmaktayım. Telegram grubundan da grafik vesaire önemli haberleri paylaşmaktayım. Şimdi hemen balinaların bilmenizi istemediği üç adet siteyi tanıtmaya başlayalım. İlk sitemiz görmüş olduğunuz gibi coinglass nokta com ve siteye ilk girdiğimizde aynı CoinMarketCap'e benzemekte. Açıkçası bu siteden en çok kaldıraçlı işlemleri kullananlar yararlanmakta. Görmüş olduğunuz gibi vadeli işlem açık pozisyonları sürekli gerçek zamanlı yenilenmekte dostlar. Örnek veriyorum, Binance'te Bitcoin U S D T'de son yirmi dört saatte long işlemler daha ağırlıklıymış. Şu anda açıkta da iki milyar dolarlık işlem bulunmaktaymış. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bu şekilde içeride girebiliyorsunuz. Çeşitli grafiklerle vesaire yardımcı olmaktalar. Gerçekten çok yararlı bir site dostlar. Borsaların Bitcoin rezervi vesaire her şeye buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen gerçek zamanlı açık faiz dedim.
Görmüş olduğunuz gibi çeşitli grafikler ile karşımıza sunmakta. Ayrıyeten birçok çeşitli özellikleri bulunmakta. Kazananlar ve kaybedenlere buradan anlık olarak bakabiliyorsunuz. Son beş dakika, son on beş dakikada yüzde kaçlık düşüş vesaire yükseliş yaşadı, buradan inceleyebiliyorsunuz. Balinaların hangi coinlere yatırım yaptığına da buradan ulaşabiliyorsunuz dostlar. Girip siteyi daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Gerçekten çok fazla çeşitli bulunmakta. Ayrıntısı bulunmakta. Hemen ikinci sitemize geçelim. Video fazla uzun olsun istemiyorum. İkinci sitemiz Kripto Panik dostlar. Bu site kripto para haberlerini toplamakta. Hemen siteyi Türkçe'ye çeviriyorum. Buradan önemli vesaire son dakika haberlerini alarak yatırım yapabilir vesaire işlemlerinizi kapatabilirsiniz. Örnek veriyorum, Shiba Inu ve Bitcoin artık Minnesota merkezli kuyumcu tarafından BitPay üzerinden ödeme olarak kabul edildi. Anlık olarak önemli haberlere buradan ulaşabilirsiniz ve diğer yatırımcılardan önce yatırım yapabilirsiniz dostlar. Hemen üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü sitemiz crypto bubbles nokta net ve siteye ilk girdiğimizde karşımıza bu şekilde bir ekran çıkmakta. Görünüş bakımından oldukça güzel dostlar. İsterseniz böyle oyunlarda oynayabiliyorsunuz. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Ben buradan top yüzü seçtim. Yani ilk yüzdeki coinleri bana göstermekte. Balon bir şekilde. Şu anda tüm coinler kırmızı çünkü hepsinde düşüş bulunmakta dostlar. Balon ne kadar büyük olursa düşüş miktarı da yüzde olarak o kadar büyük olmakta. Bakın burada mavi bir çizgi dolmakta dostlar. Bu dolduğu anda sürekli siteyi güncellemekte. Ve şöyle baktığımızda en büyük orana da STEPN'ın sahip olduğunu görmekteyiz. yüzde altmış yedilik bir düşüşle. Bu site çok kullanışlı. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yeni yatırımcılar henüz bu siteden haberdar değil dostlar. Örnek veriyorum, incelemek istediğiniz coin'in üzerine tıkladığımızda bu şekilde bir pencere açılmakta. Detaylı bir şekilde grafiklerini paylaşmışlar. Saatlik, günlük, haftalık, aylık ve yıllık olmak üzere. STEPN üç nokta seksen dokuz dolara kadar yükselmiş. Şu anda anlık olarak bir nokta sıfır yedi dolarda ve bir yılda yüzde beş yüz doksan yedilik bir yükselme yaşadığını görmekteyiz. Bu şekilde detaylı inceleyebilirsiniz. Piyasa değeri ve hafta bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'in piyasa değeri son haftada yüzde yirmi sekizlik bir düşüş yaşamış. İsterseniz buradan Borsayı vesaire top listesini değiştirebilirsiniz. Buradan da pariteyi değiştirebilirsiniz dostlar. Çeşitli ayarları kendinize göre yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir site. Bu videomuz da bu kadardı. Bu videoda balinaların bilmenizi istemediği üç adet siteyi sizlerle paylaştık. Balinalar bu tarz siteleri oldukça kullanmaktalar dostlar. Çünkü buradan alacağı bir haber sizi diğer yatırımcıların önüne geçirebilir. Örnek veriyorum, şu şirket şu coin'e yatırım yaptığı adlı bir makale bulunursa o haber yayıldığında o coin'in değeri artmaya başlayacaktır. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Ayrıca videonun açıklama kısmında bulunan link ile de Telegram grubumuza katılmayı ihmal etmeyin. Orada da anlık haber vesaire önemli grafikleri paylaşmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.